Saçını şimdi göstereceğim böyle.
Hadi bakalım göster bize, bakım mı yapacaksın?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar, Yaren'in saçı çok dolaşmış. Onun için
Ne yapacaksın? Yaren'in saçına.
bakım yapacağım.
Bakım mı yapacaksın?
Evet.
Na- nasıl yapacaksın? Ne yaparak başlayacaksın bakıma?
Kafasını yıkayacağım.
Ha, saçlarını yıkayacaksın öncelikle.
Evet.
E hadi yıka da bakalım.
Tamam. Şimdi öncelikle Yaren'in saçını ılıklı, ılık suyla yıkayalım.
Peki tamam, yıkayalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben Yaren'i tutuyorum, sen yıka. Ama sanki bir şey unuttun sen Meyra.
Şampuan.
Meyra sanki bir şey unuttun bak.
Havlu.
Evet, çünkü Yaren'in üstü başı ıslanacak, bir havlu sarmamız lazım.
Şimdi ılık, ılık suyu bir ayarlayalım.
Oo, çok açtın sanki. Evet, daha iyi. Arkadaşlar Meyra Yaren'in saçlarına bakım yapacak. Çok kirlenmiş, çok kötü olmuş değil mi?
Evet.
Şöyle şöyle yıkayalım. Ilık suyla. Evet, burayı da yıka Meyra. Bu kuru olan yerlerin hepsini yıkayalım değil mi? Hadi bakalım ıslat. Arkadan bütün saçlarını ıslat. Şöyle yapabilirsin.
Şimdi şampuanını sıkayım.
Tamam, peki.
Tamam, yıkar.
Yeterli mi?
Evet.
Hadi köpürt bakalım. Meyra Hanım, kollarınızı biraz yukarı doğru çektirseydiniz keşke, ıslanmasaydı. Kuaför Meyra. <laughs> Evet. İstersen şuraya da ben dökeyim ben.
Yok.
Bak şuraya.
Nereye gidiyor?
Çünkü sen sadece oraya döktün. Gördün mü? Hadi bakalım. Bu işimizi görecek bence. Köpürt bakalım. <laughs> Şampuan şişesi patlıyor arkadaşlar. <laughs> Köpürt köpürt köpürt. Onu bırak artık. Çok döktük. Yeterli o. Meyra'cığım sanki o yeterli. Bak şimdi arıtamayacağız köpüklerini. Değil mi Meyra'cığım?
Evet, yeterli.
Evet, yeterli. Her tarafını köpürt Yaren'in.
Biraz aşağıları kaldı. Arkadaşlar.
O zaman Yaren'den rica edelim şöyle bir sırtını dönsün bize. Hı, köpürt bakalım.
Biraz zor oluyor.
Evet.
Buraya da köpük sıkalım.
Evet, tamam, yeterli.
Birazcık da ben sıkayım.
Anneciğim yeterli. Bak bir sürü köpük sıktık. Bak bak nasıl köpürecek şimdi. Biraz su açacağız. Evet. Bak şimdi nasıl köpürecek. Daha burada da köpükler var. Arkadaşlar bakalım sonuç Yaren'in saçlarının keçe gibi halini kurtaracak mı? Öncelikle Dalin şampuanla yıkadık. Evet. Şimdi ne yapalım? Durulayalım mı?
Evet.
O zaman suyu açıyoruz. <laughs> Evet, ben sana şöyle su dökeyim. Sen de ovala. Saçına masaj yap. Şöyle dökülsün bütün köpükler yerlere. Kirlerle beraber gitsin değil mi Meyra?
Evet.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Saçlarım turuncu olmaya başladı.
Turuncu mu?
Evet.
<laughs> Şimdi Yaren Hanım'dan rica edelim de geri yüzüstü yüzünü bize döndürsün. Alnındaki köpükleri de yıkayalım değil mi?
Evet.
Hı.
Hadi yıkayalım.
Evet. Çok iyi. Çok iyi Yaren. Hı. Aman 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 durula. Durulayalım, durulayalım. Hep birlikte durulayalım. Sonra da kurulayalım. <laughs> Evet Meyracığım, harika gidiyorsun. Bence. Hı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarafta köpük kalmadı. Ama sanki bu tarafta birazcık daha var Meyra.
Evet.
Yemeğin de köpük olmuş. <laughs> Evet.
Geçti mi?
Evet, sanki bu tarafta geçti. Suyumuzu kapat istersen.
Bak biraz daha yapalım artık.
Biraz saç kremi de sürmemiz gerekiyor ama.
Tamam.
Hadi bakalım şimdi de saç kremini dökelim.
Evet. Ben dökeceğim.
Tamam. Ah.
Ama ben dökeceğim.
İşte açtım kapağını. Hadi dök.
Dökeceğim.
Ama şöyle yapalım da dökelim. Heh, böyle daha iyi.
Bekle.
Evet, buraya dök. Yeterli yeterli. Çok döktün, çok döktün. Arkadaşlar Meyra biraz fazla kaçırdı galiba. Ne yaptın Meyra?
Şimdi sürelim mi?
Ah, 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 ah. Ufak bir kaza geçirdik arkadaşlar. Ee, lavabodaki kovamızın içerisine saç kremini döktük.
Şimdi sürelim mi, sürelim mi?
Evet. Şimdi ovuştur bakalım Meyra. Oo, bunu nasıl arıtacağız Meyra?
İşte böyle saç kremi olur. Şimdi yağmurun sırası geldi.
Evet. Ovuştur, ovuştur, ovuştur. Böyle her yerine yedirmen gerekiyor bunu ki bu saçların buraları da yesin ki e, çok rahat açılsın bunun saçları tararken.
Uy. Ah.
Şu anda ne yaptığını sorabilir miyim?
Hı.
Meyracığım, Yağmurun her tarafına döküyorsun.
Hı.
Avucuma dök bakalım sen.
Olmuyor yağmur.
Bir daha dene, olacak sanki. Tamam tamam yeterli, sıkma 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 sıkma. Arkadaşlar gördünüz ne kadar çok harcadık. Çünkü biz bunu önce elimize sıksaydık, sonra Yağmur'un, e, şey, Yaren'in saçlarına sürseydik daha iyi olacaktı. Ama Meyra hepsini e, önce <laughs> tepesine boşalttı Yaren'in. Sonra da diğer taraflara krem yetmedi, değil mi Meyra? Onun için bir daha kremlemek zorunda kaldık saç kremiyle. Evet. Şimdi ne yapıyoruz Meyra'cığım?
Şimdi evet.
Durulamaya geçiyoruz değil mi?
Durlayalım.
Ay, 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 çok açtık. Evet.
Hadi yıkayalım.
Bir dakika Meyra'cığım.
Ayağını şöyle getir.
Evet, getirdim.
Evet, getirdim.
Hadi bakalım, akıt sen onu.
Bakayım. Ben şimdi Yaren'in saçını yıkadım. Kurutmaya geçiyorum.
Hadi bakalım o zaman gidelim de kurutalım.
Evet.
Haydi.
Haydi. Şimdi Yaren'in saçını taradım. Kuruttum. Şimdi yağmur.
Bakalım mı Yaren'e? Bir bakalım. Yaren Hanım bir bakar mısınız? Nasıl oldunuz? Ay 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 ay. Arkadaşlar görüyorsunuz Yaren'in saçları ne kadar kötüydü. Ne kadar dolaşıktı ve kirliydi. Meyra nasıl güzel yaptı bakın.
Bir koklayın.
Yıkadı. Yıkadı. Değil mi Meyra?
Kok.
Ne yaptın? Yıkadın.
Evet.
Sonra kremledin.
Evet.
Sonra kuruttun.
Evet.
Evet, sonra da güzelce taradı ve fön çekti. Bakın şöyle arkadan da saçının arkasını da görelim. Gördüler değil mi?
Koklayın.
Ben koklayayım arkadaşların adına. Oh, mis gibi kokuyor. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Beğenmeyi unutmayın.
Evet, ben butonuna basmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.